Çin'deki bu sistemden bahsediyorduk tam.
Evet. O e, çok enteresan bir sistem. Tabii, e, tabii e, Çin kredili sistemi, dijital sistem.
on dokuzda başlayan arkadaşlar. Evet.
E, bu Çin'de iki bin on sekiz yılından itibaren başladı aslında. Bakın şimdi bu da araç takibi. Bu da çok enteresan bir görüntüdür mesela. Araçlara da çip üzerinden araçları takip ediyorlar. Yani sizin telefonunuz olsun ya da olmasın sizi takip edebiliyorlar.
Hmm.
yedi gün yirmi dört saat gözetim altındasınız. Ayrıca şunu söyleyebilirim. Şimdi öncelikle siz, bakın bu da bir gazeteci. Bunun iki milyon e, sosyal medya takipçisi vardı, bir gazeteci. Bir yolsuzluk haberi nedeniyle hem sosyal medya hesapları kapatıldı hem de e, hapse atıldı. Niye? Kötü vatandaş olduğu için, yolsuzluk haberi yaptığı için, dijital takip sistemine yakalandığı için. Bak mesela bu da enteresan bir görüntü. Bakın nereye giderseniz gidin, otoparktan tutun, e, normal parka gittiğinize kadar sizi takip ediyorlar. Dijital takip altındasınız. Bunu da işte beş G ile sağlıyorlar. Bütün bölgelere internet üzerinden.
Hmm.
Mesela ama bu şeyi, e, sistemi cep telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Mutlaka. Ha diyeceksiniz ki o zaman ben cep telefonu kullanmam, olur biter. Hayır. Siz cep telefonu olan bir arkadaşınızla görüştüğünüz an siz de takip ediliyorsunuz. Siz de radara giriyorsunuz ve bu takip e, sonrası sizin portreniz çıkarılıyor. Elbiseniz, duruş şekliniz ve sizin kim olduğunuz tespit ediliyor. Ve o arkadaş üzerinden, yani konuştuğunuz arkadaş üzerinden sizi de takip edebiliyorlar. Hani bunların şimdi bu puanlama sistemi dedik ya, bir puanlama sistemi var.
Evet.
Herkese öncelikle bin puan veriyorlar. Bütün Çin vatandaşlarına bin puanla başlıyor bütün Çin vatandaşları. Şöyle bir sistem var. Bilmiyorum bunu e, görebilir miyiz? Bakın burada bin puan veriyor, alıyorsunuz. Eğer iyi vatandaş olursanız, ki iyi vatandaş kim, kötü vatandaş kim birazdan göstereceğim. Ama kötü vatandaş iseniz aşağı doğru düşüyorsunuz. Puanınız düşüyor. beş yüzün altına geldiğinizde kırmızıya çevriliyor. Şimdi mesela bir şu görüntü vardı. Bu da iyi vatandaş onların gözünde.
Bu da yeşilde yedi yüz seksen iki puanı var.
Yeşil, evet puanı var.
yirmiye geçelim mesela, bir barkod var zannedersem, onu da bir görelim.
Ha, bir barkod vardı. Toplu insanların e, böyle sokakta yürüdüğü bir görüntü vardı. Ha bu barkod şeydi. Bu sistem bahsettiğim tele, e, telefonunuza indirdiğiniz sistem.
Birazdan he-, evet hepsini tek tek gidelim.
Yani bu sistemi önce indiriyorsunuz.
Hmm.
Bu sistem sayesinde sizi Q R koduyla e, tanıtıyorlar.
Q R koduyla. yirmi biri verin mesela. Sağlık tarama cüzdanı da var bu sistemin.
Ha, bu sağlık tarama Covid Pass dedikleri şey e, bundan bağımsız ama işte bunun benzeri daha e, lokal olan bir versiyonu. Bu da şu anda başladı. E, bazı hava yolları, uluslararası hava yolları bu sistemi kullanıyor. Nasıl kullanıyor? Sizin bir e, dijital sağlık pasaportunuz var. Bu sağlık pasaportunuzda test olup olmadığınız, yani koronavirüs testi olup olmadığınız, aşı olup olmadığınız burada yazılıyor. Burada finans bilgileriniz de olacak. Başka bütün sizinle ilgili bilgiler bu sağlık cüzdanında olacak, dijital şey. Siz indiğiniz zaman mesela bir havaalanına indiniz. Sizin kimlik çıkarın, şunu yapın, bunu yapın demeyecek. Size Q R koduyla okutacaksınız. Onlar sizin kim olduğunuzu bilecek.
Aşınız var mı yok mu bilecek. Sağlık e, sonra test olup olmadığınızı hepsini
Aşı pasaportu aslında bununla artık devreye girmiş oluyor.
girmiş durumda. Bütün hava yolları bunu kullanacaklar.
yirmi sekiz ve yirmi dokuz verin arkadaşlar.
Şimdi hani dedik ya iyi vatandaş kötü vatandaş. Mesela işte bu sistemi indiriyorsunuz. Bakın telefonunuza indiriyorsunuz. Şimdi iyi davranış örnekleri.
yirmi dokuz verin.
Mesela ne yaptığınızda bu kredi puanınız yükseliyor. Şimdi diyor ki borçları ödemek. Borcunuzu öderseniz, her türlü borcunuzu öderseniz iyi vatandaş oluyorsunuz. Faturaları zamanında ödemek iyi vatandaş. Diğer insanların yanlışlarını bildirmek. Bakın jurnalciliğe teşvik ediyor. Yani diyor ki mesela siz bir kabahat işlediniz. Ben sizi jurnallersem, e, e, şey dersem, bildirirsem devlete oradan puan kazanıyorum. Bakın şimdi böyle bir sistem. Daha sonra gerektiğinde kan vermek de iyi bir şeymiş. Bağış yapmak ve akrabaları ziyaret. Bu akrabaları ziyaret tabii ki iyi bir şey. Şimdi asıl önem
Yani akrabalar ziyaret edene artı puan veriyorlar.
puan veriyorlar. Ama şimdi kötü kötü davranış örneklerine geldiğimizde çok enteresan şeyler var.
yirmi dokuz arkadaşlar.
Mesela evet bak burada herkesi takip ediyorlar.
Evet.
Şimdi gösteriyor.
Bu görüntü her şeyi gösteriyor.
Kırmızı olan da vardı burada bir tane, görebiliyor muyum ben?
Şöyle uzaktan bakayım ama burada yok.
Evet. Demek ki buradakilerin hepsi herhalde e, iyi vatandaş. <laughs> O yüzden.
<laughs> Şurada bir kırmızı, şu ne hocam?
Şimdi kötü...
Şu puanlama.
Ha, evet orada sanırım bir tane şey var.
Evet.
E, kırmızı puan var.
Kırmızı puan üç yüz, üç yüz küsuratlı puana düşmüş.
Şimdi mesela e, kötü davranış örnekleri neymiş? Hemen bakıyorum bak. Kredi puanı düşük olan birini aramak. Şimdi mesela sizin puanınız beş yüzün altında değil mi?
Evet.
Kredi puanınız beş yüzün altında. Ben sizi arar isem kredi puanım düşüyor. Yani kredi puanı düşük olan birisini arayamazsınız.
Kredi puanı düşük biriyle arkadaşlık yapma diyor.
Yap- yapmayın. Bakın daha neler var şimdi.
Çok ilginç hocam bu.
Ee, ondan sonra diyor ki kredi puanı düşük olan biriyle sosyal paylaşım sitelerinde arkadaş olmak diyor. Eğer siz benimle sosyal e, paylaşım sitelerinde de arkadaş olursanız puanınız e, e, iyiyse düşüyor. Sizin puanınız düşüyor.
Allah Allah.
Kötü puanı olan birisiyle sosyal medya üzerinde arkadaş olduğunuz için. Ondan sonra nedir?
Robotlaştırıyorlar aslında hocam bizi yani. Bu robotlaşıyoruz o zaman.
İşte insanı tamam, tamamen dijital kontrol sistemiyle insanları yedi gün yirmi dört saat gözetim altına alıyorlar. Mahremiyet diye bir şey kalmıyor burada. Ondan sonra diyor ki internette yalan haber yaymak. Şimdi, şimdi yalan haber yaymak göreceli bir şey, e, terim değil mi? Kime göre yalan, kime göre gerçek. İşte istedikleri şekilde sizi yönlendirebiliyorlar. Kafası esiyor, diyor ki bu haber yalan, sizin kredi puanınızı düşürüyor. Kötü vatandaş oluyorsunuz. Daha ne, başka ne var? Tıbbi gözlemden kaçınma. Bakın şimdi onların tespit ettiği bir tıbbi gözlem. Size bir teşhis koyuyorlar ya da sizin aslında sağlık açısından sizi tamamen esaret altına alıyorlar. Ve diyorlar ki bizim bu tespit ettiğimiz durumlardan kaçar isen sen kötü vatandaşsın, puanın düşüyor. Ve puanın düştüğünde ne oluyor? Bahsettiğim gibi bir, seyahat edemiyorsunuz.
Otel kiralayamıyorsunuz. İş yeri açamıyorsunuz. E, bir işe giremiyorsunuz. Çok enteresan bir sistem. Bugüne kadar kölelik, evet.
Dijital kölelik.
Bugüne kadar tam elli milyon Çinli bu dijital sistemde kötü vatandaş rolüne düştü. Yani konumuna düştü. Ve bu insanlar işlerini kaybettiler, e, seyahat edemediler. Ondan sonra herhangi bir otelde konaklama yapamadılar vesaire vesaire. Onların her birisinin bir şeyi var, puanlama sistemi var ve bir cezası var. O cezayı o puana göre birebir uyguluyorlar. Dolayısıyla bu sistemi şimdi bütün dünyaya uygulamak istiyorlar. Mesele bu. Yani Çin varsın gitsin kendi vatandaşlarına uygulasın ki bu arada Uygur Türklerine özel de bir e, dijital takip sistemi kurdular bunlar.
Hmm.
Yani siz bir Uygur Türk'ü dünyanın hangi bölgesine giderse gitsin e, Çin'e döndüğünde e, takip edebiliyorlar. Çin'de gezdiği, Çin sınırları içerisinde gezen bir Uygur Türk'ünü her yerde takip edebiliyorlar. Çok, çok korkunç bir takip sistemi. Dolayısıyla bu sistemi bütün dünyaya yayarak dünyayı tek merkezden yönetmek istiyorlar bu dijitalizm üzerinde. E bugün baktığımızda işte Twitter'ın yapmış olduğu dijital faşizm, yani teknopoli dediğimiz şirketler, teknolojiyi üreten şirketler, bu yazılım konusunu üreten şirketler, dolayısıyla da bu ürettikleri sistemle birlikte dünya insanlarını kontrol altına almak istiyorlar. Dolayısıyla da sizin mahremiyet diye bir şeyiniz kalmıyor.
Oturabiliriz.
Yani yedi gün yirmi dört saat sizi takip ediyorlar ve mahremiyet ortadan kalkıyor. Bakın bahsettiğim bu nesnelerin interneti dediğimiz şey de bu. Sizin buzdolabınızdan tutun, e, evdeki makasa kadar eğer gerçekten internetle bağlıysa her türlü sizden görüntü alma, ses alma olayı mevcut. İşte bu sistem e, insanlığı felakete götüren bir sistem. Bakın bir de e, dijital İpek Yolu hiç duydunuz mu? Çin'in normal işte bir yol bir kuşak, heh, bir, bir kuşak bir yol projesini herkes bilir yani.
İpek yolunu biliyoruz ama ha, yirmi altı arkadaşlar, evet verelim onu da.
Konuşuyoruz. Konuşuyoruz.
Ne demek hocam dijital İpek yolu ne demek?
Ama bir de bir de dijital İpek Yolu var.
Şu.
Evet bu. Bakın bu dijital İpek Yolu çok tehlikeli bir gidiş. Ülkelerin e, ki buna on altı ülke şu anda imza atmış durumda. Ülkelerin telekomünikasyon altyapılarını, özellikle Afrika'da yapıyorlar bunu. Telekomünikasyon altyapılarını ele geçirerek, yaparak e, bu sistemi, Çin'deki bu e, kredi sistemini bütün ülkelere yaymak istiyorlar. Yani siz altyapıyı hazırlarsanız, yani bu Çin'in e, teknolojik altyapısını kendinize alırsanız, işte sizde de bu sistem oluyor ki Afrika'da bugün akıllı şehirler diyorlar mesela. Akıllı şehirler diyorlar.
Hı hı.
Akıllı şehir dedikleri şey, akıllı şehir dedikleri şey her şeyi bu dijitalizm üzerinden e, yönetebilme, yönlendirebilme ve okuyabilme e, anlamına geliyor.
yirmi yedi de verin arkadaşlar.
Dolayısıyla yani sizin mahremiyetiniz ortadan kalkıyor. Bu sistem böyle acımasız bir sistem. E, bu peki nereye kadar gidecek yani? Nereye kadar gidecek? En sonunda Bütün dünyaya bu sistemi hakim kıldıktan sonra insanları artık tek bir noktadan yönetecekler ve bu sosyal medya ağları üzerinden de insanları sokaklara dökme. Bakın bu e, şimdi bize hani Twitter bedava ücretsiz oluyor.
Hmm.
Başka e, sosyal medya hesaplarının hepsi hemen hemen ücretsiz. İşte geçtiğimiz günlerde mesela WhatsApp bir, konusunda bir sıkıntı yaşandı değil mi?
Evet.
Gizlilik sözleşmesi vesaire. Şimdi dolayısıyla insanları zorlayacaklar. Yani e, ha siz seçenek olabilir. Bu seçeneği oluşturmak da ulus devletlere düşüyor. İşte ulus devletler, ulus devletler bu seçenekleri kendileri artırırsa, bu sistemleri kendileri yaparsa bu küreselcilerin dayatmış oldukları bu sistemden kurtulabilme şansımız var.
BlackBerry'leri verin arkadaşlar.
Aksi takdirde bu açığı kapatmazlarsa küresel e, ulus devletler, küreselcilerin her dediğini yapmak zorunda kalacağız.